Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere çok özel bir yerden sesleniyorum. Bugün sizi Amerika'nın en büyük ve en ilginç yapılarından birine götürüyorum. Chesapeake Körfezi Köprüsü Tüneli. Bu yapı mühendislik harikası olarak bilinir. Bu inanılmaz yapı hayallerin gerçeğe dönüşebileceğinin bir kanıtı. İnsanların azmi ve teknolojinin birleşimiyle ortaya çıkan bir mucize. Atlantik Okyanusu'nun üzerinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Hikayemiz 1950'lerde başlıyor. O dönemde bu proje birçok kişi için sadece bir hayaldi. Chesapeake Körfezi'nin iki yakasını birbirine bağlamak o zamanlar sadece bir hayaldi. İnsanlar bu hayalin gerçekleşmesini sabırsızlıkla bekliyordu. İnsanlar karşıya geçmek için feribotlara mahkumdu ve bu da saatlerce beklemek demekti. Feribotlar özellikle kötü hava koşullarında büyük zorluklar yaşatıyordu. Bir köprü şarttı ama Chesapeake Körfezi'nin genişliği ve derinliği sıradan bir köprünün imkansız olduğunu gösteriyordu. Bu devasa su kütlesi mühendisler için büyük bir meydan okumaydı. İşte tam bu noktada mühendisler inanılmaz bir çözüm buldular. Köprü tünel sistemi. Bu sistem hem karada hem de denizde ulaşımı kolaylaştıracaktı. Evet, yanlış duymadınız. Hem köprü hem tünel. Bu yenilikçi çözüm birçok zorluğu ortadan kaldırdı. Bu sayede hem arabalar hem de gemiler rahatlıkla geçebilecekti. Ulaşımda devrim niteliğinde bir adım atılmış oldu. Projeye 1960 yılında başlandı ve 4 yıl süren yoğun bir çalışmanın ardından 1964 yılında tamamlandı. Bu süreçte binlerce işçi ve mühendis görev aldı. Chesapeake Körfezi Köprüsü Tüneli, Amerika'nın ilk ve dünyanın en uzun köprü tünel sistemlerinden biri olarak tarihe geçti. Bu yapı, mühendislik dünyasında bir dönüm noktasıdır. Elbette böyle büyük bir yapıyı yapmak hiç kolay olmadı. Her aşamada büyük bir titizlik ve özveri gerekiyordu. Mühendisler doğanın zorlu koşullarına karşı büyük bir mücadele verdiler. Rüzgar, yağmur ve dalgalarla sürekli savaşmak zorunda kaldılar. Öncelikle köprünün ayaklarını yerleştirmek için devasa yapay adalar inşa ettiler. Bu adalar projenin temel taşlarıydı. Bu adalar, okyanusun tabanına çakılan binlerce beton sütun üzerine oturtuldu. Her bir sütun büyük bir hassasiyetle yerleştirildi. Tünel bölümleri ise daha da zordu. Zorlu koşullarda çalışmak, mühendislerin ve işçilerin dayanıklılığını test etti. Dev beton bloklar özel havuzlarda inşa edildi ve daha sonra okyanusun tabanına indirilip birbirine bağlandı. Bu süreç büyük bir koordinasyon gerektiriyordu. Bu işlem için çok hassas ölçümler ve uzman dalgıçlar gerekiyordu. Her bir adım milimetrik hesaplamalarla yapıldı. Köprü tünel sistemi toplamda 28 kilometre uzunluğunda ve 64 metre yüksekliğinde devasa bir yapı.
Bu, mühendislik harikası bir projeydi. İnşaatında 700 bin ton çelik ve 1,5 milyon metreküp beton kullanıldı. Bu malzemeler yapının sağlamlığını ve dayanıklılığını sağladı. Bu rakamlar bile projenin ne kadar büyük ve karmaşık olduğunu gösteriyor. Her aşama büyük bir planlama ve koordinasyon gerektirdi. Şimdi gelin bu muhteşem yapının teknik detaylarına biraz daha yakından bakalım. Köprü tünel sistemi aslında iki çift paralel tünelden ve bunları birbirine bağlayan dört yapay adadan oluşuyor. Tünel bölümlerinin her biri iki şeritli bir yola ev sahipliği yapıyor. Köprü bölümleri ise çift yönlü trafiğe açık ve her iki tarafında da acil durum şeritleri bulunuyor. Köprünün en yüksek noktası denizden 52 metre yükseklikte. Bu sayede büyük gemiler rahatlıkla altından geçebiliyor. Chesapeake Körfezi Köprüsü Tüneli sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda nefes kesen manzaralar sunan bir yer. Köprüden geçerken uçsuz bucaksız okyanusun ve kıyı şeridinin tadını çıkarabilirsiniz. Güneşin doğuşu ve batışı, gökyüzünü ve suyu inanılmaz renklere boyayarak unutulmaz bir manzara yaratıyor. Tünel bölümlerinden geçerken ise kendinizi okyanusun derinliklerinde yolculuk yapıyormuş gibi hissedeceksiniz. Özel olarak tasarlanmış ışıklandırma sistemi tünele mistik bir hava katıyor. Chesapeake Körfezi Köprüsü Tüneli'nin inşası bölge için çok önemli bir gelişmeydi. Bu devasa proje mühendislik harikası olarak tarihe geçti. Köprü tünel sistemi iki yaka arasındaki ulaşımı kolaylaştırarak ekonominin gelişmesini sağladı. Ticaret ve günlük yaşamda büyük bir fark yarattı. Turizm canlandı ve bölgeye yeni iş imkanları geldi. Bu sayede yerel halkın yaşam kalitesi de arttı. Bugün Chesapeake Körfezi Köprüsü Tüneli, Amerika'nın en önemli simge yapılarından biri olarak kabul ediliyor. Bu yapı hem estetik hem de işlevsellik açısından büyük bir başarıdır. Milyonlarca insan bu muhteşem yapıyı ziyaret ederek mühendislik dehasına ve insan azminin gücüne tanıklık ediyor. Her yıl binlerce turist bu ikonik yapıyı görmek için akın ediyor. Unutmayın sevgili izleyiciler, hayallerinize sınır koymayın. Büyük hayaller, büyük başarıların temelidir. Eğer yeterince isterseniz, okyanusun ortasına bile köprü kurabilirsiniz. Hayallerinizin peşinden gidin ve asla vazgeçmeyin.